Gonna spend it like no other.
Arkadaşlar ben mesela Minecraft kanalımızda işte Craft Sendes ve Tornado Varlas eski hepiniz umarım güzel arkadaşlar olarak da kazanabiliriz. Bugünkü de konumuz bayağı güzel bir konu. Texture Pack arkadaşlar. Texture Pack'te chestler böyle çünkü yılbaşı özel Texture Pack ve beyler hani gördüğünüz gibi çok güzel. Ben bu dekorasyonu beğeniyorum chestlerde. Bundan dolayı da şu an bu Texture Pack'i kullanıyoruz ve ayrıca ince detaylarına da geleceğiz birazdan. Videoya geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, video hala like atmayı ve kanalımızda hani video hala paylaşmadıysanız paylaşmayı da unutmayın kesinlikle beyler. Bunları yaparsanız hem bana moral hem de destek çıkmış olursunuz ve şöyle şunları hemen alalım. Bu arada güzel bir şekilde full sette olduk yani. Altın çocuk oldum. Bir tek chestplate'im eksik. Evet, şimdi şuradan biraz rampage yapalım beyler. Evet şöyle. Salih. Hadi Salih gel buraya. Salih gel. Salih. Oğlum ne oldu lan arkamdan? Neyse beyler ben bunlara bulaşmayacağım şimdi. Şimdi öldürürüz öldürürüz. Video çıkmaz beyler çünkü 2 saattir uğraşıyorum. Şöyle gidelim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dediğim gibi beyler. Şimdi şurada burada alabileceğimiz şunlar var. Erzakları topladık. Okey. Şimdi açıklama kısmında indirme linki var ve link TL koyacağım beyler. Neden link TL koyacağım? Çünkü hani yeni bilgisayar biriktiriyorum beyler ve hani yeni kalitemiz olacak bundan sonra. Bu bilgisayarlıktan sonra tabii bir sene falan sonra biriktiriyorum beyler ve şu an bu YouTube'dan tek kazandım hani bir 3-4 lira. Peki nasıl kazandın diye soracaklar olacak. Zaten para kazanma kapalı çünkü. Beyler şu işte açıklamalara link falan bırakıyoruz ya. Bunlardan kazandım. Hani böyle link TL falan koyunca bunlardan kazandım beyler. Fakat daha çekmedim. Böyle birikince çekeceğim bayağı bir olunca. Adamda tahta kılıç var fakat full set yani. Açıklama kısmında da indirme linki var, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kesinlikle konuşmuyorum. Kesinlikle bakın konuşmuyorum. Yani görüyorsunuz. Mükemmel. Vay böyle olmuş şöyle olmuş konuşmam. Kesinlikle. Neyse böyle. <laughs> Boş ver. Şimdi elimle terledi şu an. Hop hop tam güzel abicim bunu aldım. Ve bu birinci demir setimiz. Okey. Neyse saçmalamayalım. Biraz konuya geçelim. Beyler yılbaşı edit bir texture pack. Normalde yılbaşında kullanılması gerekiyor. Zaten görüyorsunuz. Şu chestler beyler. Dur şöyle anlatacağım şimdi. Şunları şöyle bir alalım. Falan.
Şöyle. Şu chestler beyler, görüyorsunuz bu chestler. Sadece yılbaşında otomatikmen herkese geliyor yani. Texture pack değişiyor. Otomatik yani başka bir texture pack'te olsanız bile bunu görüyorsunuz abi. Ve bu texture pack'te de bunu koymuşlar ve bayağı güzel olmuş. Ben beğendim açıkçası bunu koymalarını. Çünkü dekorasyon açısından çok güzel bir chest olmuş beyler. Ben zaten beğeniyorum bu chestleri. Normal chest'ten daha güzel yani. Ve arkadaşlar yılbaşı skinim yapacağım. Yılbaşı skinimi yapacağım. Bana yardım etmek isteyen varsa açıklama kısmında iletişimler var. Discord falan filan kullanıyorum yani beyler. Skype'de kullanıyorum. Açıklama kısmında zaten her bilgim yazıyor ve Minecraft serverımız açıldı beyler. Sizler de hala gelmediyseniz gelin ve bakmayı unutmayın yani. Beyler VIP çekilişlerimiz falan oluyor. Belki size çıkar yani, nereden bileceksiniz. Bir şansınız, gelin deneyin falan derim. Cuma günleri her cuma 8'de beyler VIP çekilişleri oluyor. Dün bir tane arkadaşa VIP verdik. Şöyle gidelim. Iron VIP veriliyor beyler bir haftalığına. Her günde saat 8'de devamlı olarak maden eventi, ondan sonra nedir bu, işte envanterinize itemler veriyoruz falan. Ondan sonra işte bir yerde kapıştırıyoruz beyler. Tabi isteyenler katılıyor buna. Çünkü ölüp de itemlere gitmesini istemeyenler var. Orada kapıştırıp var paranı da kapıştırıp herkes bir tane kişinin itemlerini alıyor, kazanan turnuvaya düzenliyoruz beyler. Yani serverimize gelmeyi unutmayın. Kulağa zaten hani hoş geliyor bence. İlk daha hiç girmediyseniz hoş geliyordur beyler sizlere de. Bir girin bakın yani beyler. Yılbaşı skinini dediğim gibi yapacağım. Tabi daha yılbaşına çok var. Fakat ben şimdiden yapacağım, bir test falan edeceğim beyler. Bir bakalım güzel olacak mı? Yardım edecek arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Varsa tabii ki de. Şimdi dediğim gibi pnd.tl koyacağım bunu ki birazcık kalitemiz artsın. Ve beyler her indiren bir like atarsa bana bir moral verirsiniz ve arkadaşlar hani destek çıkmış olursunuz. Zaten like'ları ben moral için yapıyorum. Mesela bir tane video çekmiştim. Dur. Minecraft serverimiz açılıyor diyor. Bir günde 50 görüntüleme aldı. Hepinize teşekkür ediyorum ondan dolayı. Abi. Abi yapma ya. Ölmek istemiyorum lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Yaşat beni. Lütfen. Ah, lütfen. Dur. Abi adama FNS'te döneceğim de yapma. Yapma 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 yapma. Okum biter inşallah. Dur.
Dur abi. Drop yiyorum. Bir şeyler oluyor şu an. Çok değişik şeyler oluyor beyler. Hop. Adamın hala oku bitmedi. Kaç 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 kaç. Abi kaç. Harbi zahmet bitsin artık. Bitmiştir galiba. Canım fullense tekrardan dalacağım bu herife. Abi niye her videoda böyle oluyor? Şu an 3. deneyişim beyler ve hani aynı lafları konuşmaktan artık bıktım denebilir. Hop. Oğlum okun bitmedi mi lan senin hala? Tamam. Yapma. Dur sana ben oklayacağım şimdi. Bakalım hoşuna gidecek mi? Hop okum bitti aga. Bak şimdi ben sana target atacağım. Bir vuruşluk canım var şu an. Hadi. Yerden bu okunu alsam senin de. Gel hadi. Az önce beni takip ediyordun. Ne oldu? Şimdi ben sana target atacağım. Abi ne oluyor ya? Aa, sıkıştırmaya çalışırken busladım adamı işte. Çok kötü oldu. Abi ya bak. Adam o kadar beni kovaladı kovaladı. Tam öldürecek yarım kalbim vardı. Kaçtım. Bir set buldum. Adamı tekrardan öldürmeye çalışırken adam böyle kaçıyor, görüyorsunuz yani. Bu adamlık mıdır? Gireceksen adam gibi gireceksin abi. Ha orada ben de kaçtım ama onu boş verin. Ya Atilla gel buraya ya. Gel abi uğraştırma beni lütfen. Adamın canı da fullendi. Orada da bir adam var. Abi gel buraya. Kestim. Çok güzel. Kestim abi. Arkadaki adam vardı ya, ondan dolayı biraz kaçacağım. Biraz gidelim öyle şey yapalım da şuradaki chest'i bir açayım. Şunları da bir giyelim hemen. Of, adam da elmas kılıç varmış. Ben diyorum niye bu adam bu kadar fazla vuruyor ya. Tamam. Altın avuç falan. Şunu at. Şunları. Bunun yediği kalabilir. Bunu at. Bu kalsın. Bu kalsın. Bunu al. Bunlar şöyle kalsın. Okey abi. Böyle envanter düzenimiz iyi şu an. Böyle çok güzel oldu bence. Tamam. İki kişi kaldık bir arkadaşlar. Hemen onu da inşallah alırız. Şunu da alayım. Evet, Deathmatch'te bir 30 saniye falan sonra başlayacak. Dediğim gibi görüyorsunuz abi. Güzel bir pack. İndirip oynayabilirsiniz. Yılbaşı özel bir texture pack dediğim gibi. Hatta ismini de şöyle bir göstermeyeceğim. Az önce gösterdim ve oyun çöktü. Neden bilmiyorum. Zaten açıklama kısmına her bilgisini yazarım yani. Zaten indirme linki koyacağım direkt. Şunları at.
Serverımıza gelmeyi unutmayın beyler. Okey, bekleyelim 20 saniye, şuralarda falan gezinelim. Güzel bir oyun oldu açıkçası. Orada Atilla'yı hani kestik güzel bir şekilde. Atilla da orada atarlandı matarlandı. Sonunda öldü yani. Olacağı buydu abi bence. Belliydi. Ama iyi kaçtım yani ben de. Onu da söyleyeyim. Aa, olta çıktı tekrar. Ya olta yedekte tutmama artık gerek yok aslında. Deathmatch ama bayağı uzun sürerse bilmiyorum. Evet, adam full set. Elmas kılıç. Ben de elmas kılıç kardeşim. Şimdi bir taktik geliştirelim. Ne yapsak? Bir tane demirim olsaydı. Abi zaten şey. Dur. Elmas kılıcım vardı, onu unuttum. Hop, bak şimdi. Bir tane okum var, onu da düzgün kullanmak istiyorum. Hop. Abi yapma ya. Kanser misin? Oklayacak mısın? Aa, bende 10 tane ok varmış. Tamam, ben kanserlik yapacağım bak. Abi yapma yapma. Abi yapma, özür dilerim abi. Dur abi şunu bir yiyeyim. Yarım kalp. Neyse beyler, bir videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bye.